Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir hesapla karşınızdayım. Hesap TR3'te ve 50. sırada bir hesap. Bayağı güzel bir görünüşü var şu anda baktığım zaman da. Hesabın sahibi Sidar diye bir arkadaşımız. Buradan da ona teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman 50. sıra çok güzel bir sıra. Binbaşı 28 level, bayağı bir kredi ve Uridium'u da var. Gene klasik bir şekilde hangarımıza gireceğiz. Kullandığı gemiyi zaten yukarıda görüyorsunuz. Gemisi Orcus'u kullanıyor zaten. Inferno Orcus. Bayağı da bir maşallah hocam, sen bunları ne yaptın? Pusat Plus'ı falan da var bu arada. Evet, çok güzel bir hangarı da var. Bakın hep Legend'ları dizmiş. Prosperus'ları dizmiş. Türkiye G şampiyonu var. Maşallah. Çok güzel bir hesap şu anda. Bir girelim, inceleyelim bakalım nasıl bir dizilim yapmış. Evet, 18 level proları var. Burada 16 levelde roket atarı var. Neydi bunun adı? Yani Neptün roket atarı var. Şimdi modüllerini ben tabii ki çok merak ediyorum. İlk modül %3 hasar, %2 kalkan, %12 kalkan delme. Bayağı güzel bir modül. İkincisi %19 DP, %4 lazer hasarı. Bu kadar. Bu da güzel, hiç fena değil. <clears throat> Sonuncusu ise %2 hız, %3 şeref, %15 lazer hasarı. Oğlum bu da çok iyiymiş lan. Bayağı iyi yani, sağlam. Evet, ilk konfide hız yapmış. Droidlerinde silahlar takılı ve Cerberus droid tasarımı var. İstatistik droid tasarımı etkisini arttırıyor gördüğünüz gibi. Bayağı güzel. Bayağı güzel. İkinci konfisinde ise full bow 3 dizmiş kalkanlarla birlikte ve burada bir değişiklik var. Bu aynı mı? %12 şeref ve %13 roketlerde isabet. %10 şeref, %12 kalkan almış burada da. Burada da %10 şeref, %12 NPC hasarı almış. Yine burada da full pro takılı. Tek farkı şu modüller ve birinde hız birinde kalkan yapmış. Petine geldiğimizde ise bayağı full bir pet görüyoruz burada gördüğünüz gibi. Her şeyi dört dörtlük bir petimiz var. Full UFC protokolü doldurmuş. Combo koymuş. Auto, beacon, düşman bulucu 3x seviyesinde bayağı iyi. Abi helal olsun, yemin ederim böyle hesapları nasıl yapıyorsunuz? Klanı vesaire geçiyoruz. Bir Skylab'ına bir buna niye girdim bilmiyorum. Girmemeliyim. <laughs> Pilot profiline bir bakalım hızlı bir şekilde. Evet, 2015'ten bir hesap, 21.000 saati var. 2 kişilik bir klanı var ve 31. sıradalar. 2 kişiye rağmen 31. sıra bayağı iyi. 46 yaşında Afyonlu bir abimiz diyelim artık. Tabii ki de full Ar-Ge ve günlük dosyası sayısına da bakarsanız bayağı yüklü. Şöyle ben geçiyorum, siz durdurup bakabilirsiniz ama yani evet, bildiğimiz bir Ar-Ge dağılımı yapılmış yine burada.
Nova'larına bir bakalım hızlıca. Nova'lar biliyorsunuz çok bence oyuna gelen en boş güncellemelerden birisi. Hani mantıklı olabilecek yerleri var ama saçma. Mesela bakın bu %12 daha fazla şeref puanı veriyormuş ama enerjisi bitmiş. Bunların enerjisi çok hızlı bitiyor. Yoksa gayet yani gayet de değil de hani mantıklı bir şey olabilir enerjisi çok hızlı bitmese. Evet, şimdi bir oyun içerisine gireceğiz. Hasar testi yapacağız. Hani şey diyen arkadaşlar oluyor. Hani oyunculara verilen hasarlar farklı oluyor. O yüzden işte oyunculara vesaire de hasar vurmayı dene, onları yapalım falan diye. Ama genelde ben onu tercih etmiyorum. Hani benim yapmaya çalıştığım şey bu. Az az dur ne? <laughs> Az buz tercih şey yapabilir. Ana! Bu arada gemi 1.6'daymış. Ben 3.8'e ışınlanıyorum. Oradan BL haritasına gideceğiz. Az önce demeye çalıştığım şey ise az buz tahmin edebiliyorsunuz. Edebilirsiniz de olabilir. <laughs> Olacaktı. Şimdi ekranımızı böyle kullanıyor arkadaşımız. Şuradan gidiliyordu galiba. İkinci konfide mi şey vardı ya, hız vardı. Yo. İkinci konfi değil de doğru, birinci konfi. Kaç oluyor bunun kalkanı? 600 ne? 580. İyi ne nice abi. Bu hangi dizilim? Güve uçuş düzeninde. Beslemesi vesaire var mı? Hızlı bir onlara bakalım. Besleme tabii ki de maşallah hocam maşallah. Evet, cephanesi gene sınırsızdır benim. Oha abi nasıl yapıyoruz bunu ya? Vallahi aklım almıyor ya bu. Tamam yani kapı dönüyorsunuz sürekli de abi. Bu ne lan, bura niye böyle? Ana baba günü. Ustalar ben burguya geçeceğim. Dur kendine göre oyun. X1 ile öncelikle deneyeceğiz. Yavaş yavaş X cephanemizin üst seviyesine. O bu arada droidler de çok şekil duruyor ha. Evet bakalım yaratık bulabileceğiz mi? Aa buldum lan. Impuls. 173.000 vuruyoruz. 173.000 gördüm maksimum. Hala 173.000 maksimum. Aynen başka da yok. 2'ye bir geçeyim. 275.000. 303.000. Ama birkaç daha deneyelim bundan. 303.000'i gördük 2x'te maksimum. Yaratık bulamıyorum da dur, şunun canı kaçmış. Ben tıklayabilecek miyim artık he? 321.000 gördüm galiba. Aynen bir 321.000 gördük bu arada. Aa burada bir sürü bir şey var. Bu arada özür dilerim, bir tane düşmanı kestim. Özür dilerim, yapmak istemezdim. Lan bu ne bu kadar çok kişi var ya. Neyse 340.000 görüyorum bu arada. 340.000 gördüm. Milletin sıktığı yaratıklara falan sıkacağım. 340. Tamam X3'e geçelim ya. Bu arada oyuncuya X4 sıktım. Kaç vuruyordu? 600.000 falan vurdum galiba. O sıraya oraya alamadım. Savaştım çünkü. 400'lü bir şey, 420 mi gördüm? 400'lü bir hasarlar gördük şu anda X3 ile. Şuralarda. Aha, bana ait 440.000, 441.000 hatta. 441.000, 441.000. Gene deniyorum. X3 ile. Yok. 441.000 maksimum hasarı. Şu 558.000 gördüm. 560.000 gördük.
Şuradaki ne? Attente kaç vuruyor? 600 bin vuruyor. 600 bin. Şu özelliği kullanmak istedim. Niye bilmiyorum. Sorgulamayın. 500 bin, 590, 698 bin. Neredeyse 700 bin vurduk. Şu Attente mi vuruyordu ya? Invoke, Mindfire, normal 4 kat. Yani onu bulamayız şu anda. Evet ama gördüğünüz gibi hasar. RSB deneyelim. Hayır, şurada varmış aşağıda hemen. 700 bin mi gördük hasar? Gayet nice. Şurada bir yaratık var. Attentmiş. Deneyelim abi. 800 bin vurduk. 666 bin. 2 ise 839 bin. 951 bin vurdum. 951 bin. 951 bin. 858 bin. 900 neredeyse, hadi onu yuvarlayalım, 1 milyon diyelim. 1 milyon hasar sıkabiliyor hesap. Gayet normal hani böyle bir hesabın öyle bir hasar sıkması. Evet, hesabı da geri aldığımız yere tabii ki bırakacağız. Dur lan, hareket etme. 1.6'da mıydı bu hesap? Şuradaydı galiba. Aa, ama kilitli. Çünkü neden? Buradayız. Neyse, geri o zaman kalple döneceğim. Çünkü bilmiyorum, öyle dönmek istedim. Evet, o sırada hesap hakkında yorumlarımdan bahsedeyim. Hesap mükemmel bir hesap. Eline emeğine sağlık kasan arkadaşın. Çok beğendim. Hani gerçekten de güzel hasarları var. Güzel işlere imza atabilecek bir hesap. Yani tavsiye ne verebilirim? Bu hesaba bir tavsiye zaten verilemez. Hani sadece verebileceğim tek tavsiye 18 level olan prolarını vesaire lazerlerini 20 levele tamamlayabilir. Onu söyleyebilirim. Bunu yapacak iridiumu var. Şeyi var mı? Hemen bir bakalım geliştirme kısmına. Diğer vardır bence, birçok şeyi vardır. Oil belki olmuyor. Induction oil belki olmayabilir. Onun dışında gayet aynen E-oil yeter mi? Yeter lan 220'den 17 level için. Ha, şeyi yokmuş. I açı yokmuş. Neydi? Induction hızlandırıcı. Ha, hızlandırıcı yokmuş. Ama onu da kasması bence çok bir zamanını almaz yani bence arkadaşımız. Bak 100 iridium çıkarttım sana. Bunu unutma. Galiba katlayıcısı var ama. <laughs> Evet. Bu video bu kadardı. Gerçekten teşekkür ederim. Çok güzel bir hesap verdin. Siz de hesabınızın incelenmesini istiyorsanız bana yazabilirsiniz. Instagram olur, Discord olur, hiç fark etmez.
Evet, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Hesabı da kendi ilk aldığım yerine doğru götüreyim. Şöyle güveye geçip. Zaten istasyondaydı. Bunu bir kapatalım abi. Oyunda bayağı bir bot var ama yani. Hani bunu her türlü görebiliyoruz. Dur la şunları bir toplayacağım, merak ettim. 400, 400, 1000. Evet. İlk aldığımız yere de bıraktık gemiyi. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.